Dinleyici, let's cook. fifteen sixty'de Serbe Deniz Muharebesi, Akdeniz dengelerini değiştiren acımasız bir hesaplaşmaydı. Osmanlı donanması, Piyale Paşa ve ünlü kaptanlarla sahneye çıktı. Karşısında İspanya ve Papalık destekli Hristiyan koalisyonu vardı. Bu çatışma sadece gemilerin çarpışması değildi. Strateji, hız ve kararlılık belirledi sonucu. I am the one who knocks.
Dinleyici, let's cook. Osmanlılar üstün manevra kabiliyetleri ve etkili topçu ateşiyle koalisyon güçlerini bozguna uğrattı. Sayısal üstünlük mücadelesi disiplin ve hız karşısında eridi. Birçok düşman gemisi ele geçirildi, mürettebat esir düştü veya yok edildi. We're done when I say we're done.
Dinleyici, let's cook. Sonuç, Osmanlılar Doğu Akdeniz'de büyük bir hakimiyet sağladı. Bu zafer, deniz yollarında güveni Osmanlı lehine güçlendirdi ve Hristiyan donanmalarını bir süre geri çekilmeye zorladı. I am the danger.
Dinleyici, let's cook. Serbe, sonraki yıllarda İnebahtı, Lepanto gibi büyük çatışmalara giden yolu şekillendirdi. Tarih, bir hamleyi, bir komutanın iradesini ve kararlılığını affetmez. Para, güç, kontrol hepsi bir hesap işi. I am the one who knocks.